112 kilometreymişiz. 100.000 abonede Nürburgring'deyiz. Alman özgüveni diye bir şey. <laughs> Hani martı kanadımız yok ama bizim de ekranımız <laughs> martı kanat. Ha tabii ki gerçeğini isterdik ama.
Merhaba arkadaşlar, Dirtteker kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkamdaki güzelliği inceleyeceğiz.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips.
Ön kısımdan baktığınızda ön kısmı zaten dikiz aynasında gördüğünüzde ya arkadan ne geliyor öyle diyeceğiniz bir öndeki arabayı yutacak şekilde geliyor. Köpek balığı suratıyla beraber. Bu SL'e gönderme ön panjur eski SL modellerinde bu 300 SL'de olduğu gibi o şekilde tasarlanmış. Dediğim gibi ön taraftan inanılmaz yakışıklı duran bir araba. Burada çok güzel bir far sistemimiz var. Yani karartıyor, açıyor. Yol çalışması olduğunda yol çalışmasını gösteriyor burada. Yani yol çalışması oluyor, yere kepçe yansıtıyor. Öyle düşünün arkadaşlar. İnanılmaz bir far sistemimiz var. Bu kısımda bu bebeğin yer ile bağlantısı olan tekerlekleri var. Burada Pilot Sport 4S ile gelmiş bu araç. 265 40 20 ebadında, 295 35 20 ebadında da arka lastiklerimiz var. Arabanın ben arka görüntüsüne de bayıldım. Ne diyeyim, tam böyle yuvarlak değil, tam keskin değil. O kadar güzel ve o kadar kıvamında yapmışlar ki arabayı tasarlayanlar. Gerçekten Mercedes mühendislerini tebrik etmek lazım. Benim çok hoşuma gidiyor. Arabanın önü, arkası, yan görüntüsü. Şu arka kısımdan baktığımızda bakın yani ne kadar agresif, ne kadar sinirli bir görüntüsü var. Yan tarafta da aynı şekilde. Bu araba şöyle söyleyeyim size. Kamerada tam anlamıyla gerçeği yansıtamıyor. Yani bu arabayı dışarıda gördüğünüzde gerçek anlamda ya bu bayağı büyükmüş diyorsunuz. %35'ini kaput oluşturuyor arabanın. Arabanın zaten gidişine, <laughs> duruşuna diyecek hiçbir şey yok. Ama tasarım anlamında da gerçekten bir süper sport şeklinde duruyor. Evet arkadaşlar, dilerseniz şimdi SL43'ümüzün bagaj hacmiyle başlayalım. Ayağımızı şu şekil yaptığımızda bagajımız açılıyor.
Burada 212 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Ha, tabii bu araba bir roadster yani. <laughs> Bunda bagaj beklemek, bagaja bakmak bile hakaret gibi bir şey. Yani iki tane küçük valiz belki sığar. Şu altlara bir şeyler koyabilirsiniz. Zaten burada genelde hani çoğu kabriyoda bunlar elle kapanır ama bu SL'de bu böyle değil. Buradan da bakın bu şekilde burası daha da geniş bir yer oluyor. Daha verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz ama tenteyi açmıyorsunuz. Şuradan bastığımızda size zaten tentenin sınırını veriyor. Alt kısmını kullanabiliyorsunuz. Şu kısımda bir subwoofer'ımız var. Bu da gayet iyi. Arabanın içinde zaten Burmester ses sistemi var. Ve inanılmaz sesi var gerçekten yani. Çok güzel bir sesi var. Ses sistemi. Bu alt kısımda da plastik tamir kitimiz, çeki demirimizin olduğu, alet edevatımızın bulunduğu küçük bir gözümüz var. Şu bebeğe bir cam vereyim ya. Şurada start stop'umuz biraz arada. Sesi duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şuradan şöyle egzozumuzu sporta alabiliyoruz. Arkadaşlar burada bizim ekranımız var. Ve bu ekranda bu şekilde klasik. Ha, bu yalının da renkleri varmış ha. Renklerini de böyle değiştirebiliyoruz. Şurada navigasyon, direkt navigasyonu kocaman bir şekilde görebildiğimiz. Burada yardımcı bir sürü asistan var. İşte şerit takibi, otonom, yani yarı otonom diyebileceğimiz bir sürüş sistemi var arabanın. Hani o da gayet iyi çalışıyor. Gayet efektif çalışıyor şehir içinde. Burada da bu servis bilgilerine ulaştığımız bir ekran var. Ya, ekranın zaten çözünürlüğüne falan diyecek hiçbir şey yok. Arkadaşlar şuradan modlarımızı ayarladığımız bir tuş var. Bu tuş da o kadar güzel ki. Bakın Sport Plus'a geçtiğimizde egzoz biraz daha şey yapıyor. Yarışa geçtiğimizde birazcık daha coşuyor. Araçta totalde 6 tane modumuz var. Kaygan zemin, Individual, kişiselleştirebildiğimiz, Comfort, Sport, Sport Plus ve Race modu. Race modunda artık Allah ne verdiyse onu veriyor size. Ve bayağı kontrolden çıkmaya daha meyilli bir araba haline geliyor. Bu ekranda da bütün o bilgileri görebiliyorsunuz ve buradan müdahale edebiliyorsunuz. Bu ekran oyuncak gibi. İşte konfor da burada masajımız var. Masaj yapabiliyorsunuz ve masajı gerçekten çok iyi çalışıyor. Bel desteğini ayarlayabiliyorsunuz. Dış yanaklarda işte sizi daha da sarmasını, sıkıştırmasını sağlayabiliyorsunuz. Isıtma ayarları, otomatik koltuk konumlandırma. Bununla ilgili de zaten bir Reels atacağım.
Ben boyuma göre ayarlayayım diyorsunuz. Konumlandırmayı başlat dediğinizde araç boyunuza göre size en ideal konum hangisi ise o konumu veriyor. Burada ambiyans ışığı, burada 64 farklı renk ambiyans ışığımız var. Bunu zaten gece daha net olarak gösteririm. Aydınlık ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Mercedes-Benz performans uygulamamız var burada. Süspansiyon. Burada arkadaşlar direkt motorun hani kaç Newton metre tork ürettiğini, o anda kaç Newton metre tork verdiğini gördüğümüz, kaç kilowatt güç ürettiğini gördüğümüz bir ekranımız var. Burada IWC'nin, International Watch Company'nin saat ekranı. Buradan saati görebiliyoruz. Ya tabii ki gerçeğini isterdik ama bu da çok güzel olmuş. Burada tüketim değerlerimizi görüyoruz. Yani genellikle zaten bu araba 10 litre bandında yakıyor yani minimum. Ama biz 10 litreleri falan göremedik yani 14 litreler, 15 litrelerde falan geziyoruz. 7,5 dakikalık, 30 dakikalık, 90 dakikalık ve 3 saatlik süreçler halinde görebiliyoruz. Burada işte medya özelliklerine ulaşabiliyoruz. Şöyle yapacağız. Track pace. Dikkat, sadece kamuya açık yolların dışında trafik alan kapalı alanlarda etkinleştirilebilir diyor. Bu işte burada track pace'i etkinleştiriyorsunuz. Ona göre burada zaten belli pistler yazılmış. Hockenheim. Şurada ekranda bunu yaptık ya. Yani Nürburgring'i seçtiğimizde buna göre diyor ki sen başlangıcına ulaşmak için <laughs> navigasyonu kullanın diyor. Nürburgring'e kaç kilometreymiş bizim yolumuz ya? 112 kilometreymişiz. 100 bin abonede Nürburgring'deyiz. Evet arkadaşlar. İşte drag yarışı. Bu da gene kamuya.
Hedef geçişin kısıtlı olduğu bir bölgede bulunmaktadır.
Bakın burada işte telemetri, işte gaza, pedala ne kadar bastınız, nerede frene bastınız. Yani telemetre verilerini gördüğünüz bir ekranımız var burada. Bu da oldukça güzel olmuş ve çok hoşuma gitti. Şu kısımda arkadaşlar kameralarımız var. Bu kameralarda da işte ön kameramız. Yani çözünürlüğü zaten diyecek bir laf yok. Yani hiçbir şey söylenemez. Çok geniş açıda görüyor ve her şeyi gösteriyor size. Arka kamera aynı şekilde. İşte böyle yandan hani kaldırımın kenarına yanaştım. Zaten aynanın kenarlarında falan da kameralar var. İşte burada oto 360 görüyoruz. Burada siz pozisyonu kaydediyorsunuz. Otomatik bu konuma geldiğinde kamera artık açılacak. Bunun dışında ayarlar. Bu kısımda işte çarpışma önleme sistemi, destek, kameralar, park, araç aydınlatmaları, buradan işte yolcu koruması, sistem, bilgi, bunların hepsine buradan ulaşabiliyoruz arkadaşlar.
Alt tarafta klima kontrollerimiz var. Klima kontrollerini buradan çift bölge olarak yapabiliyoruz. Ön camda rezistans var. Arka cam gibi. Ön camı, arka camı bu şekilde rezistansla hemen hızlı bir şekilde çözebiliyorsunuz. Buradan üstümüzü açıp kapatabiliyoruz. Şu kısımda aktif direksiyon yardımcısını kapatıp açabiliyorsunuz veya işte diğer özellikleri buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ön cam sanal göstergeyi mesela kapattığınızda şurada çok güzel bir head-up display'imiz var. Burada her türlü şeyi gösterebiliyoruz. Şurada dörtlü flaşörümüz var. Bu kısımda parmak izi okuyucu, ekranı kapatıp açabiliyoruz. Sistemi kapatıp açabiliyoruz. Şu kısımda da ekran açısını ayarladığımız bu SL modellerinde her yeni SL modelinde bir yenilik koyuyor Mercedes. Bundaki yenilikte martı kanadımız yok ama ekran açısını bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Eğlence sisteminin sesini açıp kapatabiliyoruz. Dokunmatik bir şekilde kullanıyoruz. Arkadaşlar bu kısımda bir kablosuz şarjımız var. Burada iki tane Type-C girişimiz var. Şurada iki tane de bardaklığımız var. Burada da iki tane Type-C'miz var. Bu kısımda da bir gözümüz var. Gayet yeterli bir göz. Her yüzey deri kaplaması. Şurada bir plastiğimiz var. Şu ekranın ayrıldığı nokta. Şu ayrımı da çok beğendim bu arada. A321 Neo motor fanlarımız. <laughs> Şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. Direksiyon üstünde burada hem fiziksel hem dokunmatik tuşlarımız var. Bazı şeyleri basıp, yani OK'yi basıp yapmanız gerekiyor. Bu kısımda ayarlarımızı yapabildiğimiz, işte start stop'u kapat. Bunları kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Bu şekilde ESP'yi kapatıyorum. Mesela şu şekil Sport, Sport Plus. Hemen zaten sertleştiğini bu arada siz hissediyorsunuz gerçekten. Araba sertleşiyor durduğu yerde. Buradan egzozumuzu açabiliyoruz. Bunu da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hani kısa yol olarak ekliyorsunuz ve tak diye hemen o moda ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar rüzgarlığımızın iki tane kademesi var. 80 kilometrede birinci kademede, 150 kilometrede de ikinci kademe açılıyor. Kapı kısmımıza geldiğimizde bir tarafta da aynı şekilde 3 hafızalı koltuğumuz var. Tamamen elektrikli koltuklarımız. Bu kısımda işte koltuk ısıtmamız 3 kademe. Bu kısımda koltuk soğutmamız yine 3 kademe. Bu kısımda boyun ısıtmamız yine 3 kademe şeklinde. Arkadaşlar burada da cam açma, kapama tuşlarımız var. Burada ola bastığınızda tek tuşla bütün hepsini indirebiliyorsunuz. Burada küçük bir eşya gözümüz var. Hani su şişesi dahi sığmaz. Şuradan da arkadaşlar bagajımızı açıp kapatabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an şöyle göstereceğim size. Hani diz mesafesi diye bir şey yok burada. Arkada yetişkin bir insanın gidebilmesi gerçekten çok sıkıntı. Çünkü zaten çok dik bir sırtlık var. Yani bundan dolayı da rahat bir şekilde hareket edemiyorsunuz ve rahat oturamıyorsunuz. Yani inanılmaz rahatsız arka koltuklar. Zaten bunun arka koltuğuna oturmayacaksınız.
Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Yani koltuk dümdüz iniyor. Hani böyle dümdüz sopa yutmuş gibi ancak oturursanız oturabilirsiniz. Onun dışında <laughs> oturabilme şansınız yok. Onun dışında arkadaşlar işte şu boyun ısıtmamızın pervaneleri. Arkadaşlar araçta son olarak Burmester var. İnanılmaz bir müzik sistemi. Benim çok hoşuma gitti. Ve gerçekten son ses hiç bozulmadan müzik dinleyebiliyorsunuz.
Biz bize kurulmuş tuzak gibiyiz.
Bizi sıkıştırdı. Evet arkadaşlar, SL43'ümüzün içerisindeyiz. Motorumuz rolantiye gelsin. Hemen başlayacağız. Arkadaşlar öncelikli olarak şu emniyet kemerini söyleyebilirim. Emniyet kemeri önceki kasalarda, hani önceki kasalardan kastım da böyle eskilerde R132 onlarınki gibi otomatik elinize doğru gelmiyor emniyet kemeri. Bir tek ben o olayı sevmedim. Start stopumuzu hemen kapatalım. İlk izlenim olarak bana kaliteli bir algı verdi. SL sahibi olmak bir ayrıcalık. O 300 SL'in bu torunu yani. Öyle düşünün. Şu an bu arada egzozumuz falan konfort modda. Biz şu an biraz daha seslendirebiliyoruz. Bu şekilde buradan ayarlarımızı yapabiliyoruz. Buradan klasik Mercedes kadranımız, 300 kadranımız var. Çizginin böyle boydan boya devam etmesi falan hani çok güzel. Bütün işte dikişler falan devam ediyor. Şu konsol tasarımı, şu konsolun burada işte kadranın ayrılması falan. Hani tablet oraya o kadar güzel oturtulmuş ki, o kadar güzel yerleştirilmiş ki. Sanki orasıymış, hep onun yeri orasıymış gibi. Bu araç arkadan itiş bir araba. Bu arabada 4 çeker bulunmuyor. 4 çeker, yani formatikleri bunların 63'lerde. SL55'lerde de formatik geliyor. Bu aracı bana sağladığı için Alper Tiftik abime çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Arkadaşlar bu patırtılar o kadar güzel geliyor ki. Türk bu. <laughs> Arkadaşlar direksiyon falan çok net. Hani hiç nereye gitmek istersen oraya geliyor. Adaptif hız sabitlememiz mevcut araçta. Arabada tabii ister istemez bir yuvarlanma sesi var ama araba buna rağmen çok konforlu. Çarpışma önleme asistanımız falan var. Çok ayrı, çok farklı özellikleri var. Bu abi gidiyor muyuz? 130'la gidiyorum şu an.
Git git ya, sıkıntı yok şu an.
Şurada bir hafif şey yapalım arkadaşlar.
180, yani 180 ile bir araba sizi nasıl korkutmaz? <laughs> Hiç yani hiç etkilenmiyor. Aha, en sevdiğim tabelaya geliyoruz abi.
Aynen.
Şu anda en sevdiğim tabela arkadaşlar. Race moduna aldık arabayı. BMW bir yol verse selektör yapamıyoruz arkadaşlar. Burada maalesef. Yani şu an mesela o sağ taraf boş. Şu buradan yapıştır sağa, değil mi? Pat pat iki tanesini öyle geç. Şu arkadaş. Arkadaşlar 200. Bakın patır patır kesiciye giriyor. 270. 275'e kadar geldik ve zaten frenler de muhteşem. Burada zaten 120'ye düşüyoruz. 275'e çıktık. Arkadaşlar 280 kilometre ile sınırlandırılmış. Biz 275'i gördük işte. Ve hani o süratte sizi korkutmuyor. Enteresan kısmı. Bu araba biraz işte şey deniyor YouTube'da, hani tutarsız, işte hata yapmaya meyilli. Evet, hani onu Alper abim de zaten bizzat yaşamış, şey yapmış. Gerçekten saçma sapan bir hareket yapmadığınız sürece öyle sizi alıp atacak, şey yapacak. Kuruda hadi zıplatayım, kaydırayım, hoplatayım gibi bir araba değil. Yani ben mesela şunu çok net söyleyebilirim. 4 çeker hani bir önceki jenerasyon M5 bundan daha oynaktı. Oynaklık anlamında. Çünkü orada mesela gaza köklüyorum. Araba hiç yani hadi şey götümü oynatayım, <laughs> şuradan kayayım, buradan zıplayayım demiyor yani. Ben hissiyat olarak bunu hissettim. 2.0 4 silindirli, 381 beygir güç üreten, 480 Nm tork değerine sahip bir motorumuz var. Ve 2.0 motorla Yaptıkları aracın gerçekten muazzam. Bu araçta Formula 1 teknolojisi kullanılıyor. Turbo hibrit turbo var bunda. 48 kW'lık bir elektrik motoru var. O elektrik motoru direkt turboyu besliyor ve her devirde arabada güç oluyor. Ben bu arada adaptifimi açacağım. Adaptifle kendi kendine gitsin. Adaptifimiz gayet güzel. Öndekine göre çalışıyor. Bakın şeridi kendisi aslında dönüyor yani. Hatta üstünü açalım mı ya?
Açalım.
He? Üstünü mü açsak bir? Şöyle şu yan tarafa geldiğimizde şu şekil şeye basıyoruz ve üst bu şekil açılıyor. Madem kabriyomuz var arkadaşlar, onu da son anına kadar kullanalım madem <laughs> bir kabriyoyuz. Hemen boyun ısıtmamızı da şuradan aktif ediyorum ben. Boynumuzdan da sıcak gelsin. Koltuk ısıtmamızı da açalım. Yani bir kabriyon varsa her mevsimde <laughs> kullanabilmen gerekiyor zaten. Çok iyi özelliklerimiz var. Masaj var. Masaj çok güzel çalışıyor. 3 farklı modu var. Diğer araçlardaki gibi işte bir şeyi şişireyim, indireyim gibi değil. Şurada gördüğünüz gibi aşağıdan yukarıya doğru bütün bölgelere o masajı uyguluyor. Arabanın üstü kapalıyken gerçekten dışarıyı çok iyi izole ediyormuş. Yani soft top olmasına rağmen araba gerçekten çok iyi izole ediyormuş. Lastiklerimizin büyüklüğüne rağmen 20 inç lastiklere göre çok konforlu bir araç. Hatta bu SL serilerinde her SL'de yeni bir yenilik ekliyor Mercedes. Burada şöyle bir yeniliğimiz var. Bu şeyi hani martı kanadımız yok ama bizim de ekranımız <laughs> martı kanat hesabı. Ekran bu şekilde ayarlanabiliyor. Ve burada yani gerçekten bir kokpit lövyeyi çekeceğim, uçağı kaldıracağım modunda. Tamamıyla sürücü odaklı bir araç. Burada yan taraftaki işte arkadaki zaten 1.50'yi geçiyorsa tamam zaten oturma şansı da yok falan. Ama ön tarafta çok rahat seyahat edebileceğiniz bir araç. Diğer roadster'larla, kabriyolarla kıyasladığınızda hani bu arabada gerçekten inanılmaz rahat seyahat edersiniz. 48 voltluk ünite sürekli şarj oluyor. Her frene bastığımızda, gaza bastığınızda o güç vermeye.
Bunun bir avantajı, onu da söyleyeyim. Daha az frenleri yıpratıyor.
Navigasyonumuz zaten çok güzel. Ben buradaki bu arada navigasyona yazdığımda bütün o bilgileri burada görüyorum. Hatta bir navigasyona bir şey girelim mi? 9 dakikalık bir trafik şeyimiz var. 6.8 kilometre sonra da Oberhausen'a doğru Sağdan dön diyor. Ve ben şu an o bilgileri komple burada head-up display'de görüyorum. Yani 6.8 kilometre sonra işte varış saatimiz şu anda kaç? 15.11, 15.39'da varacakmışız. 21 kilometrelik yolumuz varmış. Bütün bu detayları çok güzel bir şekilde gösteriyor. Ve head-up display C43'ten daha hani gözü yormadan çalışıyor. Sen de abi söylemiştin onu zaten. Hani minimal bir head-up display'imiz var.
Daha küçük.
Çok güzel. Almanya'da arkadaşlar 9 derecelik bir hava var. Ama 9 dereceye rağmen ben şu an üstümde bir polarla bu arabanın içinde üşümüyorum. 31 Ocak'ta kabrio arabayı kullanmanın yani layığı bu bence. Ki bir de bu araç SL43 ise bir AMG ise o egzoz sesini <laughs> hissedeceksin, duyacaksın tam anlamıyla.
Tabii, tabii.
Bu araba 0'dan 100'e 4.9 saniyede çıkıyor. 1.8 tonluk bir araç bu. 1.8 tonluk bir ağırlığı yani 4.9 saniyede 2.0 bir motorla çıkarabilmek gerçekten büyük bir başarı. Arabada mesela 150 kilometreye geldiniz işte. 150 kilometrede normal bir araba. Gaza bastığınızda araba daha yavaş tepki veriyor. Bunda 150'de yani ha 150'de olmuşsun ha 250'de gibi bir durum var. Yani sürekli o tepkiyi alabiliyorsun. Burada yakıt tüketimimiz hani 90 dakikalık yakıt tüketimimize baktığımızda 14.3, 3 saatlik gene 14.3. 7,5 dakikalık, 30 dakikalık, 90 dakikalık ve 3 saatlik olarak görüyoruz. Abi senin evet bahsetmek isteyeceğin, sevmediğin bir özelliğini söyler misin bu arabada?
Valla sevmediğim bir özelliği şu an mesela bunun dört çeker olmaması.
E tabi.
Sevmediğim özelliği. Artı sevmediğim özelliği şu da var. Tabii lastikler aşırı geniş bir lastikler. Bu yüzden direksiyonu komple sağa veya sola çevirdiğin zaman yazın yapmıyor ama kışın biraz atlama yapıyor lastikler.
Tır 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 tır. Evet.
Şu an yazlık lastik olduğu için kışlık lastik yok üzerinde.
Hı.
Soğuk derecelerde bu daha fazla atlama yapıyor.
Daha fazla. Hı.
Rahatsız edici mesela şeyi dediğim gibi o var. Genelinde çok güzel, rahat bir araba.
Tabii canım yani ya özellikle iki kişi falansan bir yere giderken çok rahat gidersin bu arabayla. Hiç yani yol yapılacak bir araba bu.
Tabii tabii. Rüzgardan sıkıntı yok. Ceket uçmasın.
Uçmaz değil mi?
Yani sıkıntı yok.
Tamam sen ceketi tut abi.
Ben ceketi tutuyorum. Sen yardır.
Tabii şu an üst açıkken <laughs> bayağı bütün hani dışarıdaki her şeyi yaşıyorsun. Şanzımana gelelim. Şanzımanın tepkileri mesela sizi serbest bırakıyor falan. O çok güzel. Çok hoşuma gitti benim. Race modundayken falan kesiciye sokuyorsun arabayı. Patır patır patlata patlata gidiyorsun. Vites küçültüp yer isteyebilirsin adamdan. Sağa mı döneceğiz?
Olpe Oberhausen'u takip edeceğiz.
Baksana tepkilere.
Hemen tak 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 yapıyor. Bu vites arkasındaki kollar harika şekilde zaten kendisi ondan sonra normal moduna giriyor. Tabi race aldığınızda hiç kulakçıkları kullanmanıza gerek kalmıyor. Yani o zaten en ideal şekilde çat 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 atıyor. Ama siz tabi onu kendiniz şey yapabilirsiniz. Yani tutuş zaten hakikaten bence diyecek bir şey yok tutuşuna. Viraja falan girmelik. Bu arada bu arabayı aldığında burada abim ona 2 tur Nürburgring hediye etmişler. Yani böyle şeyleri de var. Yani git kardeşim sen bunu Nürburgring'de dene. Yani var ya <laughs> soğuk havada bunu <laughs> deneyimlemek de ayrı bir dava oldu yani bizim. Aç abi, her yeri aç. <laughs> Bütün her yeri aç. Aa bak şu anda oldu işte abi. Şu an hiç sıkıntı yok.
Tabii canım.
Şu an hiç sıkıntı yok. Oo hiç şey yok. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, şu an üşümek <laughs> diye bir şey yok. Hani dışarıya Almanya'nın şu an iklimini ısıtıyoruz. Birazdan hava 10 derece olur yani. O kadar iyi ısıtma şu an. Arkadaşlar navigasyon bakın mesela burada işte döneceğin yeri ona göre gösteriyor. Hani buradan döneceksin. O üçgenler size direkt yolu gösteriyor. Ben bir adaptifin mesela son ana kadar bekleyip böyle sert fren yapmasını sevmedim. Kutumumuzu kapatabiliriz.
Kapatalım mı? Tamam.
Şurada sağda kalıyorum ben.
Aynen burada düz gideceğiz.
Bu şekil arkadaşlar şey yapıyoruz. Arka şeyimiz geliyor. Kaç saniye sürüyor ki acaba? Şu an tamamlandı.
Bitti.
15-16 saniyede bu üst kapanabiliyor. Soft top olmasına rağmen yani inanılmaz ses kesiyor bence. Yani açıkla kıyasladığında.
Tabii canım tabii. Açıktı. Şu an sanki kapattık, kulaklarımız tıkanmış gibi oldu.
Aynen. Bu arada çukurları mukurları hiç şey, yani öyle aşırı hissetmiyorsun ya. Bu çok hoşuma gitti benim. Abi. Ha, bu arabada daha fazla hissetmeyi beklerim yani.
Yani normalde takır takır zıplaya zıplaya gitmen lazım.
Tabii tabii. Amcam ne güzel kavşağa girdi ya. Gördün mü ya? Alman özgüveni diye bir şey. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videodan bugünlük bu kadar. Sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, çanı açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın, esenlikler dilerim.
2, 8, 3, 2, 8, 3, 2, 8, 3.